Merhaba Dazlaklar. Bugün Dazlak Çınar'la beraber Roblox'ta Rivals oynayacağız. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Eğer siz de sizlerle beraber de oynamamızı isterseniz yorumları yazmayı unutmayın.
Yorumları yazmayı unutmayın. E, doğru diyor. Hadi şimdi bu videoya bir ve bir atacağız.
Bir
Sonra bazı isteyenlerle iki ve iki. Öyle böyle bir şeyler. Ben o bayağı harita gelmiş.
kanka
Oynamayalı bayağı oluyor.
bayağı oldu.
Eskiden ben bu oyunda ilk yüzdeydim, onu söyleyeyim. Bu,
Evet, ben yine Dazlak olarak oynamaya çalışacağım.
bu silahlarla yü- yüzdeydim. Hı hı. Oyun ilk çıktığında bayağı baba pro'ydum. Bu da idare eder öyleydi.
Evet.
Şimdi uzun bir aradan sonra tekrar girelim dedik.
İkimiz de bot olacak.
<coughs>
Allah, ben oyunu unutmuşum ya.
Üf. Be benim aim yok olmuş.
Abi ben C'ye bastım eğilmek için, dash attım. Neredesin lan?
Lan map büyümüş.
Nasıl lan? Oh!
Hadi biraz trolleyek. Biraz fazla mı trolledim?
Kim kimi trollüyor?
Aa, map çok büyümüş. Buralar uf, çok kötü olmuş.
Uf. Aa, bunun arkasını şey yapmışlar. Giremiyoruz artık.
Bir vuruşluk canım var ha. <laughs> Avans avans.
Oh yeah. Ben daha iyi.
Şimdi sıçtın.
İnandım.
Aa, bir dakika. <coughs> Şimdi gel.
Daha önceden daha fazla zıp- zıplıyorduk sanki.
No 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 no. No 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 no. Na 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 na. Na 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 na. Aim ölmüş.
Ben vurdum. Benim de.
Lan ben bu tabancayı almadım ki. Uzi aldım ben.
Oğlum benim eğime bak. Öleceğim.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Neredesin?
Can dolmuyormuş ya. Can doldurmaya çalışıyorum.
<laughs> Neredesin?
Sen neredesin?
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 Nerede? Hmm.
Ben de sana soruyorum, neredesin?
Gördüm ben seni. Lan nereye kayboldun bir anda?
Muah, öptüm canım.
Hiç süreye oynuyor ya eşek.
<laughs> Ne sandın oğlum?
<laughs> Unutmamış.
on saniye arkadan dalabilir miyim?
Hah. Hah.
Kaç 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 kaç. Tamam. Lan ne oluyor? Lan ben kazandım.
Lan ya git ya. Avans yok artık. Yedim seni.
Bir gıdımlık canı var herhalde, kaçıyor.
<laughs> Lan sen oynamayı oynamaya geçmişsin.
<laughs> Allah. Hayır, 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 hayır. Sakin, sakin. Hayır.
Bir silah değişikliği.
Ben de silah değişikliğine gittim. Merdivenlerden falan indim. <laughs>
Hayır.
Bomba atıyor bir de ya. Deli.
Lan hayır, merdivenden çıkıyor.
Lan.
Hayır, hayır.
Hayır. Lan, lan.
Hayır.
Gözükmediğini mi zannediyor?
Kaç. Kaç. Hayır.
Gel lan. Gelsene oğlum.
Hayır.
<laughs> Önüme atladı. Gel atla.
Lan hayır.
Önüme düştü. Elime düştü.
Neyse bir, bir el saymayayım ya. S- salmayayım.
Abi ben oynamaya oynamaya gelişmişim yani.
Ah!
Ben daha iyi. O değilim.
Ah be, ben eskiden çok iyiydim.
Eskiden
Ya buraya bile çıkamıyorum ya.
ağlama ağlama. La nasıl vuramadım? Nasıl vuramıyorum? Eğim sıfır da kazanıyoruz.
Neden merdivenden çıkıyorsun Efe?
Görmedim sanki. Ve bomba atıyor. Oh!
Hayır ya, hayır ya.
Çok kötüsün.
Hayır lan, bir kez daha ölürsem bitiyor.
Allah Allah. Merdivenden niye çıkıyorsun?
Lan.
Gördüm ayrıca. Hayır. Hayır. Hayır.
Gel lan.
Gel lan.
<laughs>
Gözüküyor muydum? Bu kadar belli oluyor mu? Ya merdivenden çıkıyor ya. Abi ben nasıl kazmayayım kadar?
Oy. Hello. <laughs>
Hayır, kaybedeceğim.
Ezikleri yenmek çok zevkli.
Kazanmak zorundayım.
Bu merdivenden çıktı.
Abi bu kadar belli oluyor mu ya? Bu kadar belli olmasın lütfen.
Tap tap tap. Neredesin?
Bombayı ayarladı. Ses çıkarma.
Süre oynuyorsan fazla bebesin ha. Süre oynuyorsan zaten ben kazanacağım. Senin canın daha az. Nupçuk.
<laughs>
<laughs> Hayır hayır. Ah, ah, bombayla aldım. Evet şimdi bir, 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 bir daha oynayacağız.
Hmm.
Yine aynı map. Ya da gel lan.
Hayır ya abi, niye hepsini biliyorum?
H S S. Sadece kaçacağım.
Ben de. İki uzaktan bir maç alırız.
Seni trolleyeceğim. Aha orada. Enayi.
Ben sanki görmüyorum seni. Aha keltoş vurdum. Oha oha oha.
La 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 lay. Lay lay. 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 Lay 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 lay.
Lan. Ya Kürdo.
Hayır hayır hayır. Hah. Tamam, sadece tabancayla oynayacağım lan. <laughs>
Bu da merdivenlerden indi.
Sen nasıl tutturdun?
Nasıl?
Hayır.
Hayır bomba at. Bomba attı geldi. Fazla. Sen nasıl? Bir şey atla bir şey yap.
Dazlak oyunda. Ses çok geliyor.
<laughs>
Şimdi kaçmaca başlasın. La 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 la. La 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 la. Uy. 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 Neredesin?
Sen çok yakın geliyor.
Neredesin? Neredesin?
Merdivenden falan çıkıyor hocam.
Neredesin?
Oğlum nereye saklandın? Geliyor.
<laughs>
Görmedim sanki. Ne? Ne? Ne?
Süre bitiyor.
Neredesin?
Süre bitiyor. Süre bitiyor.
Ben aldım.
Olsun. Bir daha kaçacağım.
Ben de saklanacağım. Ama burası çok belli. Oha! Dümbük.
Sıkıyor, tarıyor ya direkt. Hayır. Hayır, hayır. Oh, çok güzel kaçtı.
Aynen.
<laughs> Gelme. Ah!
Tam ters. Oğlum ben seni vurdum ki. Sen kaybedeceksin. Sen kaybedeceksin. Beni ilgilendirmez.
Neyse şimdi oynamaya başlayayım.
Başla.
Reis kaçıyor. <laughs> Reis kaçıyor. Lan nasıl ölmedin?
Ben kazanacağım.
Ah, ez, ez.
Oğlum benim kazanmam lazım.
<laughs> Senin canını daha az bıraktım. Nupçuk.
Ya ben de saklanacağım lan.
Ben de saklanacağım.
Hadi son soru. Aynı yere saklanırsak çok anormal olur. Cidden aynı yere saklanmamız. Cidden aynı yere saklandık. İkimiz de keltoş olabilir mi? Bomba atıyor bile.
Topuğuna bir tane sakladım, kaçtım. <laughs> Kaç. Allah! <laughs> Mesut komiser. Sen fazla kaşındın.
Kaç, saklan. Korktum. Saklanmadım. Saklandım.
Nerede olduğunu biliyorum.
Aa paşam merdivenle mi çıkacaksın he? Hemen götündeyim Efe. <laughs> Hadi saklanayım. <coughs> Lan hayır. Korkuyorum. Yapma. Yapma.
Ben de.
Yapma. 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 Geri geri. Bomba. Bomba. <coughs> Neyse bu kadar uzatmayak gel. Ah!
Ne kadar kazmayı.
<gasps> Evet şimdi iki ve iki oynayacak bir rakip bulup hemen geliyoruz. Evet Dazlaklar, iki ve iki için rakip bulduk. İkisi de telefonla oynuyor ama hile kullanıyor olabilirler. Ee, arena seçiyorlar. Büyük ihtimal hile olabilirler. Lan şeye ver.
Çiftler.
Nubiş. Burada
Sıçtık gibi.
Scar alınır. Tamam ben, ben okeyim. Aa adam yüz on seviye lan.
Oğlum.
Sıçtık sanki.
Sanki gibi.
Rivals bağımlısı.
Ha.
Oo. Adamlar bir şeyler deniyor. Uy pro.
Benden daha fazla dayandım.
Bu sefer başlıyorum. Aslında hiç başlamamıştım.
Ben dördüncüyüm.
Hadi.
Adam molotof attı.
Alabiliriz. Güzel vurdum. Hadi fena vurdum. Ben sana vurdum. <laughs>
Hadi lan birini öldürek bari.
Ya çok vurdum ikisine de ya. Şuna bak, cana bak ya.
Ben şuradan gideceğim.
Lan yardım etsene. Eşek. Eşek uçuyor.
Adamda sniper var.
<laughs> Bahane. <laughs>
Bahane kendisi yeniyorsun. Sen niye bunlarla oynamak istedin? Win streak'in gidecek.
Winstreak'im mi vardı benim?
beş tane, altı tane hatta.
He, bir şey olmaz. Ya bok gibi oynama artık ya.
Ya iki v bir yapacağım, bok gibi oynama diyor ya.
Benim benimle oyna.
Allah senin dibindeyim oğlum. Ben de bomba atacağım. At gitsin.
Malsın sen, tam malsın ya. <laughs>
<laughs> Al bomba.
KitKat. Hadi aldım. Hadi.
Asist, asist.
Tara. Ah.
Ya eline niye gidiyorsun?
Ah! Ah!
Asist.
<laughs> dört bir.
Bir daha yapalım.
<laughs> Bir daha yapalım.
Bir daha kendime bomba.
Adamlar saldı zaten. Aha. Aha canları bayağı az. Can, canı çok az. Canı çok az. Canı çok az.
Birini, birini öldürdüm.
Canı çok az. Canı çok az. Bir vuruş, bir vuruş, bir vuruş.
O bir vuruş bende yok gibi.
Lan bir tane vur, bir tane vur. Tabancaya geç salak. Oh.
<laughs> İkisini de ben öldürdüm.
Oh, yaşıyoruz.
İkisini de ben öldürdüm.
Kesen canını azaltan kim?
Çınar ben öleceğim.
Yapma.
Bayağı indirdim canını. yüz onluk seviye. yüz onluk. Öldük.
Tamam, bu maçı da alıp burada videoyu bitirelim. Sonlandırak. <laughs> Zirve.
Ha, splash, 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 splash.
Lan dokuz dok dok dok.
Kaybedeceğiz ya. Birisi Xbox'tan oynuyor.
Ne oluyor?
Backrooms'a düştük. Adamda minigun var.
Adam da çok kötü, adam çok kötü. Adam pompalı oynuyor. Adam pompalı oynuyor.
Birisinde de minigun var.
Alırız alırız.
Aynen.
Ya alırız. Bunlar çok kötü. Adam sadece pompalıyı alıyor, dibime giriyor.
Oyunum dondu.
Yaptığı başka hiçbir şey yok. Çocuk benimle dolaşmaya ne dersin?
Oyunum dondu dedim ya.
Benimle dolaşmaya ne dersin çocuk? Çocuk benimle dolaş...
Sana geliyorum.
Şimdi adamın niye beni bana...
Geldim.
Hah.
<laughs>
<coughs> Hah. Ee.
Oyundan mı çıktı? Evet.
Hey, kolaydı.
Oo, bir ve iki atarız. Gel bir ve iki de atarız herhalde.
Zirvede bırakak. Hadi. Alabiliriz. Adam pompalıyla sadece içime giriyor. Birlikte dursak hiçbir bok yapamaz. Gel, gel böyle durak sadece.
Biz kazanacağız.
İç içe durak. Hareket etme. Tara. Oh. <laughs> Ez. Canı bir, canı bir, canı bir. <laughs> Aa,
Lan, ezildin gibi. Hadi ayrılalım bu tur.
tamam. Yallah.
Kim alırsa o en iyisi.
<laughs> Ya git.
Ben alacağım adamı.
Adam sadece bana odak oynuyor.
Adamı ben aldım. Kudur.
Aa, bir ve birde gördük ama.
İzlediğiniz için teşekkür ederim Dazlaklar. Bir sonraki videoda görüşmeyiz inşallah.
İnşallah. Hadi bay bay.
Bay bay.